Evet, kök hücre tedavisi uzmanı Yüksel Büküşoğlu hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Çok fazla konuşuluyor bu kök hücre, kök hücre.
Merhaba.
Her hastalığın tedavisinde kök hücre tedavisine başlandı. Kök hücre saç çıkarıyor, kök hücre hastalık tedavi ediyor falan. Nedir hocam kök hücre?
Önümüzdeki günlerde e, bu kök hücre tedavisi konusunda çok şeyler duyacağız. Kök hücre tedavisi tıbbın geleceği. Kök hücreler e, vücudumuzda yenileşme, tazelenme, onarım, tamir sağlayan ana hücreler. Her hücrenin ana hücresi gittiği dokuda o dokuya özgü tamiri gerçekleştiren hücreler. Dolayısıyla tıp artık rejeneratif tıp ve doku mühendisliğine, organ mühendisliğine doğru gitmeye başladı. Ee, önümüzdeki dönemlerde çok duyacağız bunu.
Hangi hastalıklarda tedavi ediliyor hocam?
Ee, vücutta tamir etmek istediğimiz, yenileştirmek, gençleştirmek istediğimiz her dokuda kullanılabilir ama e, henüz bunlar e, tıp, kanıta dayalı tıp aşamasında olduğu için bizim en çok kullandığımız eklem tedavileri ve estetik tedaviler.
Estetik ben diyecektim şimdi.
Diz ve kalça kireçlenmesi hocam. Kök hücresi, evet.
Diz ve kalça kireçlenmesi en çok e, hastalarımızın kırk yaş sonrası, elli yaş sonrası şikayette bulunduğu konular. E, diz ve kalça kireçlenmelerinde, e, eklem ağrılarında kök hücre tedavileri en yaygın olarak kullandığımız uygulamalar ve gerçekten çok başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz. Eğer düzgün bir hasta seleksiyonu, hasta e, seçimi yapılabilirse e, proteze gerek kalmadan e, hastaları tedavi etmeye çalışıyoruz.
Nasıl mesela kök hücreyi nereden anlatıyorsunuz hocam? Mesela yani çok acılı bir şey mi bu?
Çok çok güzel.
Bayağı büyük bir ameliyat mı?
Ee, eskiden kök hücrenin sadece kemik iliğinde olduğu falan söylenirdi. Ee, ama e, yeni uygulamalar söylüyor ki kök hücre açısından en zengin olan dokulardan bir tanesi göbek çevresi yağ dokumuz.
Aa.
Cilt altı yağ dokumuz.
Aa.
Evet, gerçekten öyle. Çok çok verimli. Kemik iliğinden yaklaşık iki yüz ile beş yüz kat arası daha verimli olduğu e, söylenen yayınlar var. Çok basit bir uygulama ile cilt altından ufak kanüllerle, tığ şeklindeki kanüllerle bir bardak kadar yağ dokusu alıp bunları hemen işlemden geçirip, hemen işlemden geçirilip, geçirilmesi çok önemli. Bunların dondurulup bir başka merkeze gönderildiği zaman canlılıklarının etkilendiği konusunda çok fazla bilimsel yayınlar var.
O anda hemen alınır alınmaz.
P R P ile ne farkı var hocam?
Al, al,
P R P...
P R P esasında bir kök hücre uygulaması değil. Bu en çok canımı sıkan ve e, evet kesinlikle e, en çok e, sıkıntıya düşüren bir uygulama.
İyi ki sordum o zaman. <laughs>
P R P e, kolunuzdan bir kan alınıp bunu santrifüjden geçirip sarı kısmının dip kısmındaki dokuyu e, alıp e, yapılan bir uygulama.
Hı hı.
Bu gerçek bir kök hücre uygulaması değil ama maalesef ülkemizde e, hastalar da çok bana başvuruluyor.
Değil.
Kök hücre uygulaması diye tanıtılıyor. Çok az sayıda kök hücreler var. Yani bir gerçek bir kök hücre uygulamasına göre çok az sayıda. İçerisinde bir takım büyüme faktörleri, iyileştirici faktörler, diğer faktörler var. Ama P R P'nin bir kök hücre uygulaması olduğunu gerçekten söyleyemeyiz. Ama bu şekilde tanıtılıyor. Bilimsel yayınlar diyor ki Bir uygulamanın gerçekten kök hücre olarak tedavi edilebilmesi için en az iki yüz milyon, pardon iki milyon canlı kök hücre uygulaması, kök hücre içermesi gerekiyor. P R P bunu karşılamıyor. P R P gerçekten bir kök hücre uygulaması değil ama bu şekilde lanse ediliyor maalesef.
Peki hocam, Sevgi Hanım demiş ki elli beş yaşındayım. Daha önce menisküs operasyonları geçirdim. Kök hücre tedavisiyle fayda görür müyüm?
Görebilir. Menisküste e, çok çok faydalı. Menisküs bildiğiniz gibi bir yastıkçık, e, kemiklerin birbirine değip e, hasar görmesini engelleyen. Burada e, belli bir yaştan sonra veya spor yaralanmalarında çok ciddi yırtıklar oluşabiliyor. Bunların e, seviyelerinin ve e, radyolojik tetkiklerinin değerlendirmesi lazım. Görebilir.
Bende mesela yok. Sol dizimde menisküsümü aldırdım. İki, iki sene önce,
Hmm.
Keşke daha önce tanışsaydık.
hocam iki sene önce yırtıldı ve yürüyemez duruma geldim.
Aha.
Kitlendim.
Oradaki yırtık çok önemli.
Çeşme'de.
Yırtığın seviyesi ve e, lokalizasyonu.
A- ayağım kilitlendi. Yani ayağımı hareket ettiremedim.
Aa.
Direkt Çeşme'de tabii bu Göztepe Spor Kulübü'nün doktorunu buldum.
Aa,
Sporcu arkadaşlarımla.
siz İzmirli misiniz?
Efendim?
İzmirli misiniz?
Hayır, orada tatildeydim.
Aha, aha, ben İzmirliyim de.
Ben havuzdan beni ambulansla şeye götürdüler.
<laughs>
Orada İzmir'de bir hastanede ben e, sabah ameliyat oldum.
Hmm. O, o yırtık çok önemli seviyesi.
Akşam şey beach'teydim.
Çok geçmiş olsun.
Ben fizik tedavili vardı vallahi sol, sol dizimde.
Teşekkür ederim.
Ben fizik tedaviyle geçirdim. Yani şu an en azından ağrısı yok.
Var mı dizinizde problem?
Bilmiyorum devam ediyor. Var hocam ya, olmaz mı?
Gö- görüşelim.
Bu topuklular bizi mahvediyor.
Bak kök hücre diyor hocam.
Evet, Büşra Hanım da diyor ki boynumda ve belimde disk yıpranması var. Kök hücre tedavisi olabilir miyim?
Disk, e, disk dediğimiz vertebra, omur. E, omuriliğimizin oluşturan vertebralar, omurlar var ve onların arasında kıkırdak dokular var.
Hı hı.
Disk dediğimiz onlar. Şimdi onlar hasar, o kıkırdak doku hasar gördüğü zaman e, orada bir problem oluşturabiliyor.
Hı.
E, ama orada e, çok ciddi, narin bir şey. Çünkü omuriliğe değebilir oradaki e, doku.
Tabii.
E, iyi bir değerlendirmeyle faydası olabilir. Kök hücre kıkırdak rejenerasyonu, kıkırdak tamiri konusunda, kıkırdan yenilenmesi konusunda e, çok başarılı sonuçlar verebiliyor.
Peki hocam bu ameliyat olduk sonra normal hayatımıza devam edebiliyor muyuz?
Ameliyat değil bu. Karnınızdan bir yağ alıyoruz. Onu e, ayrıştırıyoruz.
Ufak.
Operasyon odası şartlarında alıyoruz yalnız gene yağı.
Hı.
E, steril ve e, tıbbi e, gereklilikleri karşılamak zorunda. Oradan kök hücreleri ayrıştırıyoruz ve sizin ihtiyaç duyduğunuz ortopedik bölgenize naklediyoruz ve gönderiyoruz sizi. Yarım günlük bir işlem.
Genelde ortopedik bölgelerim hocam.
Ee, biraz önce söyledim. Ee, estetik ve ortopedik eklem uygulamaları en fazla yaygın olarak kullanılır. Ama bilimsel yayınlar diyor ki karaciğer yetmezliğinde, Alzheimer'da, akciğer yetmezliğinde, böbrek yetmezliğinde, hatta erektil disfonksiyonlarda, erkeklerin E, bir takım cinsel problemlerinde dahi kullanılabiliyor. Ama bunlar çok yeni uygulamada olduğu için kanıta dayalı tıp ışığında e, bir takım gelişmeleri bekliyoruz.
Şu anda ben yanlış biliyorsam düzeltin ama pandemide bile kök hücre tedavisine e, tedavisiyle iyileşen hastalar var galiba.
Koronavirüsün neden Koronavirüsün neden olduğu akciğer enfeksiyonlarında sitokin fırtınası oluyor. Yani bir iltihabi fırtına oluyor. O fırtınanın engellenmesi konusunda e, kök hücrenin çok çok başarılı sonuçlar verdiğini e, gösteren bilimsel yayınlarımız var.
Peki hocam kaç aylık veya kaç günlük bir süreç bu, bu tedavi? Yani bir kere bir kereyle oluyor mu?
Yarım gün. Bir kere, bir kere.
Sadece bir kereyle.
O proteze o zaman alternatif gibi bir şey mi oluyor hocam?
Sadece bir Aynen, aynen. Ee, şimdi e, grade dört, yani dördüncü seviye artık harabiyetin çok çok ileri olduğu seviye. Orada kıkırdak dokusu kalmamış, artık kemik kemiğe değmiş. O zamanlar faydası olmayabiliyor.
Hı.
Ama ondan önceki safhalarda gerçekten çok çok etkili, hastaları e, şikayetlerinden kurtulan e, çok etkili bir tedavi, başarılı bir tedavi.
Son noktada artık olmuyor yani de.
Spor yaralanmaları.
Değil mi?
Evet.
Bütün sporcular kök hücre tedavisiyle <laughs> çabucak sahalara dönüyor. Doğru söylüyorsunuz.
Yani evet.
Bu arada ee, siz babanız galiba rahatsız, hala rahatsız mı bilmiyorum ki, çok geçmiş olsun. Siz babanızı tedavi etmek için bu kök hücreyi araştırıp...
Ee, ben aynen aynen. Sağ olun, teşekkür ederim. Ee, ben Amerika'da öğretim görevlisiydim. O sırada babam e, hastalandı. Ee, Güney Kore'ye gidip bu kök hücre tedavisini öğrendim. Yağ dokusundan e, kök hücre tedavisini. Ve Türkiye'ye bu tedaviyi getirdim. Yaklaşık dört buçuk sene oldu. İlk hastalarımdan, ilk uyguladığım hasta babamdı. Ee, babamın kalça protezi için e, uyguladık e, bu tedaviyi. E, iyi sonuçlar aldık. E, babam maalesef bir buçuk yıl önce vefat etti.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, teşekkürler. seksen iki yaşındaydı bu arada babam. Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Hocam e, diyor ki izleyicimiz, kırk dört yaşındayım.
Hı hı.
Canlı, diri, genç bir cilt için e, <laughs> kök hücre tedavisinden
<laughs> Herkesin tek amacı.
Bayanların.
faydalanabilir miyim diyor.
Genç ve diri.
E, tabii ki faydalanabilirsiniz. E, kök hücreleri alıp yüzünüze bir e, özel e, medikal cihaz, medikal tabancası sayesinde tek tek enjekte ediyoruz. Yarım günlük bir işlem. İşlem sonunda e, gene bir süreç var. O sürecin sonucunda yaklaşık bir on yıla kadar gençleşme sağlayabiliyoruz. Bir yıl.
on yıl.
Evet.
Ve bir kere de.
Evet.
Bir kere geleceğim, göbeğimden yağ alacağım. Ayrıştırıp suratımı kök hücre yapacağız hocam.
Evet.
Ben otuz dörde.
Canlandırabiliyoruz. O kırışıklıkları gidebiliyoruz.
Bir hafta sonra bir daha yapsam bir on daha atar mı? <laughs> yirmi dörde, on dörde diye.
Peki hocam, dizlerimde evre üç kireçlenme olduğu söylendi. Kök hücre benim için tedavi olabilir mi demiş bir izleyicimiz.
Kesinlikle evre üçte e, çok başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz.
Ama bir sonraki şeyde level'da olmuyor değil mi hocam?
Grade dört, yani evre dört e, son safha artık kıkırdak dokusunun neredeyse kalmadığı safhalar.
Hmm.
Dediğim gibi tetkikleriyle birlikte iyi bir değerlendirmek gerekiyor o safhada. Yani gerekmeyecek hastaya da yapmamak gerekiyor sonuçta iyi sonuç alamayacağınız.
Evet. Rıza Bey de elli iki yaşındayım. Belimde kireçlenme var. Kök hücreyle tedavi olsam ne kadar sürer? Hastanede ne kadar kalmam gerekir?
Hastanede kalmıyoruz.
Hastanede kalmıyoruz. Aha, aha.
Onu biliyorum artık. <laughs>
Ee, bel kireçlenmesi dediğim gibi omurlar arası, vertebralar arasındaki e, kıkırdak dokusunun artık dejenere olması, yani harap olması. O, oralara e, kök hücre uygulaması yapılabilir. E, bir prosedür anlatayım isterseniz. E, hastane şartlarında e, karın bölgesinden operasyon odası şartlarında yağ alıyoruz bir bardak kadar. yirmi dakikalık bir prosedür. Sonra hasta dinlenirken odasında biz o yağ dokusunu ayrıştırıyoruz. Daha sonra da istediğimiz bölgeye nakledip hastayı bir süre takip ettikten sonra gönderiyoruz. Yarım günlük bir işlem.
Acı var mı hocam?
Acı yok, anestezi eşliğinde yapıyoruz.
Hayır.
Ha, anestezi bayıltıyorsunuz.
Acısız.
Ha güzel.
Aha, aha. Orada bir şey var, izin verirseniz onu anlatmak istiyorum. Freshly isolate, yani taze taze izole edilmesi, taze taze ayrıştırılması diyor. Bazı e, kliniklerde dondurup başka bir merkeze gönderip oradan tekrar yapılıyor. Biz bunu tercih etmiyoruz. Ben e, bu alana hakikaten çok emek verdim ve dünyadaki bütün kongreleri takip ediyorum. Bilimsel kongrelerin hepsi, bilimsel şeylerin hepsi, çalışmaların hepsi diyor ki taze taze, alır almaz e, kök hücreyi ayrıştırın ve canlı bir şekilde hastaya nakledin.
Az önce söylediğiniz zaman. Yani bazı doktorlar bu estetik cerrahlar falan şey yapıyor, işte yağları alıyorlar, saklıyorlar. Sonra tekrar o yağları şey yapıp surata falan uyguluyorlar.
Ben ondan ben ondan hiç hoşlanmıyorum.
Ya bir faydası mı yok hocam yoksa ama?
Ee, şimdi dondurup tekrar çözüp işlemden geçirip tekrar dondurup başka merkeze gönderip tekrar e, işlemden geçirdiğiniz zaman kök hücreler çok narin hücreler ve canlılıkları, e, fonksiyonları çok etkilenebiliyor. O yüzden hiç e, böyle e, invazif, e, kötü e, etkilenebilecek e, olaylar olmadan taze taze, narin bir şekilde kök hücreleri ayrıştırmak ve hemen kullanmak gerekiyor bana göre.
Bu yanık tedavisinde de olur mu hocam kök hücre?
Çok güzel yanık tedavisinde de oluyor. Çok güzel başarılı sonuçlar elde ediliyor yanık tedavisinde, cildi yenilemek konusunda.
Bende var birkaç yanık yanık şeyi var bende. Ben hasta olabilir.
Bende de leke. Hocam bu güneş lekeleri ya.
Le, lekede de, lekelerde de değil mi hocam?
Aynen, aynen. Aha.
Peki e, başarı kriteri ne hocam? Mesela geldik kök hücre, yani işe yaramayan da oluyor mu? Geldik, aldığınız yağımızı e, yaptık suratımıza veya eklem yerlerine.
Şimdi e, hastaların çoğu bana geliyor ve e, bundan tedavi görür müyüm? Çok umutsuz hastalar da oluyor. E, fayda görmeyecek. Dediğim gibi hasta seleksiyonu, hastanın seçimi burada çok önemli. Ve e, taze taze e, canlılığı etkilenmeden e, uygulama, kök hücre uygulamasını yapmak ve sayısı çok önemli. Bilimsel yayınlar diyor ki iki milyonun altında bir kök hücreyi yaptığınız zaman, canlı e, olmayan bir kök hücre yaptığınız zaman başarı sayınız çok artık. Burada çok önemli bir şey var. dört sene önce yaptığımız kök hücre uygulamalarına göre bu sene yaptığımız kök hücre uygulamaları değişmeye başladı.
Biz ekstraselüler matrix, hücre dışı matrix diye bir e, olaydan bahsediyoruz. Şimdi kök hücreyi verdiniz. Kök hücreler çok akıllı hücreler esasında. Gidip hasarlı bölgeye gidip yapışıp tamir ediyor. Ama onun orada tutunabilmesi için homing, yani ev sahibi gibi e, yani gidip yapışmasını sağlayıp orada yeşermesini, e, üremesini, canlılığını, faaliyetlerini sürdürebilmesini sağlayacak bir takım kalıplar lazım. O kalıplar çok çok önemli ve bir takım büyüme faktörleri vermek gerekiyor ki hani bir tohum ektiğiniz zaman toprağa e, yeşillenir, tomurcuklanır, bitki olur. Aynen onun gibi. E, kök hücreyi sadece vermek çok fazla bir işe yaramıyor. O yüzden bir takım e, ekstraselüler matrix dediğimiz, scaffold yani kalıp dediğimiz e, e, dokuların verilip büyüme faktörleriyle ve bir takım e, büyümeyi etkileyici faktörlerle desteklemek gerekiyor.
Kanser tedavisinde kullanılır mı hocam kök hücre?
Kanser tedavisinde kullanılabilir ama çok ciddi bir e, e,
Risk mi hocam?
evet, e, çünkü kök hücrenin kansere dönüşme konusunda bir takım şeyler de var.
Hmm.
E, biz yağ dokusunu alıp hiçbir manipülasyona uğratmadığımız için e, diz ya da yüz uygulamalarında öyle bir risk söz konusu değil. Ama kanser tedavisinde e, immünolojik bir takım faktörlerle ancak üniversite hastanelerinde birlikte değerlendirilebilir.
O zaman buna gelirsek hani kimler mesela kök hücre tedavisi yaptıramaz?
Aktif kanseri olanları maalesef yapmıyoruz.
Tedavide olanları.
Evet, immünolojik, çok ciddi immünolojik bağışıklık sistemi problemleri olanları yapmıyoruz.
Hmm.
Çünkü bağ, e, kök hücreler etkilenebiliyor. Ama yetişkin, genç, e, sağlıklı her insanda kök hücreye uygulayabiliyoruz.
Ben hocama bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Kilit sorumu. Kök hücreyle saç çıkar mı hocam? <laughs> Vallahi mi?
Çıkıyor. Tabii ki.
O, onu da yani kafaya iğneleri veriyoruz.
Tabii tabii tabii. tabii. Eğer saç folikülünüz canlı ama bir, hani böyle dökülmeye şey artık şey olmuş falan.
Dökülmüşse
E, e, oradaki sa- <laughs>
Uyuyor, uyuyor hocam bizimkiler, dökülmüyor. <laughs> Uyandırmak lazım.
oradaki saç foliküllerinin canlı olması çok önemli. Kök hücreyle e, saç tedavisi konusunda çok ciddi başarılı sonuçlar var.
ben gidiyorum <laughs> hocamla.
Sen ama toparladın ya.
Ben toparladım ama yine de yine yine de var hocam.
Yani gayet iyi gözüküyoruz.
Ben de kök hücre tedavisi yapıyorum sabah. Bunu söyle söyle söyleyeceğim size nasıl yaptım.
Öyle mi?
<laughs>
Ya sorular hep aslında aynı, o kireçlenmeyle de alakalı aynı sorular geliyor.
Hı hı hı.
Boyun
Eklem
Gen,
kireçlenmesi.
tedavilerinde çok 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 başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz.
genelde evet.
Ee, yani protez öncesi değerlendirilebilir. Ee, iyi bir hasta seçimi çok çok önemli burada.
E, yaş şeyi var mı hocam peki?
Bana en çok sorulardan sorulardan bir tanesi bu. Maalesef meslektaşlarımız çoğu diyor ki yani sen elli yaşındasın artık kök hücre tedavisi olmaz. Ya ben yurt dışındaki e, Japonya'dan Amerika'ya kadar bir sürü kliniğe gidiyorum.
Hücre yenilenmesi yok değil mi?
E, dediğim gibi bütün gözlemleri biliyorum. Kendi babamı seksen iki yaşında yaptım. Zaten kök hücrenin mantığı şu.
O, tamir, onarım, hasar nerede varsa, eğer kök hücre olmasaydı bunları tamir edemezdik. Ee, yaşla birlikte tabii ki kök hücre fonksiyonları azalabiliyor. Bünye çok önemli burada.
Ama yapılabilir.
Ama yapılabilir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocamıza.
Hocam teşekkür ederiz.
Estağfurullah.